Liseyi ailemin ekonomik şartlarının elverişsizliği sebebiyle Bolu'da yatılı şekilde okudum. Biz Anadolu'nun gariban çocuklarının kaderi. Hayatla yol çizmek değil, hayatın çizdiği yolda ilerlemektir ne yazık ki. Ailem, Maraş'ın Göksun ilçesinde bir kasabada yaşamaktaydı. Derme çatma bir evde yaşayıp, ondan daha da vasat halde olan ahırımızda besledikleri üç beş hayvan ile geçim sağlamaktaydılar. Şartlar böyle olunca, evin en büyük çocuğu olan benim, okumam için tek çare devletin imkanlarını kullanmaktı. Liseyi bitirdikten sonra Ankara'da tıbbiye kazanıp altı yıl sonrası için kardeşlerimin ekonomik anlamda umudu olacaktım. Onları ben okutacaktım. Fakat hayat tıbbiye dördüncü sınıfta bir tokat daha attı. Aldığım kara haberle dünyam başıma yıkıldı. Ne yazık ki tüm ailemi Mart ayının bir gecesinde soba zehirlenmesinden kaybettim. Dünyanın en acı yolculuğunu yapıp Ankara'dan Maraş Göksun'daki kasabamıza gidip ailemin fertlerini bir bir toprağın altına gömdüm. Gerçekten çok acıydı. Çaresizdim, öksüz ve yetimdim. Kardeşlerim yoktu. Onların okuma, benim onları okutma hayalim yoktu. Kasabada akrabamız yok denecek kadar azdı. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Bu şartlarda gidip okuyup doktor olsam ne olacaktı ki? En iyisi ailemden kalan bu evde yalnız bir hayat yaşayıp üç beş hayvana bakarak karnımı doyuracak kadar çalışıp o şekilde ailemin yanına göçmekti. Okulu dondurdum. Ancak birkaç ay sonra biraz biraz hayata dönebilmiştim. Yaklaşık yirmi kilo vermiş. Saçlarımın yarısının siyahını kaybetmiştim o genç yaşta. Zor günlerdi. Ben doktor olma hayalimi bırakmıştım ancak doktorluk beni bir şekilde bırakmamıştı. Kasabamızdaki eş, dost benim tıbbiye bitirmememe rağmen bana doktor muamelesi yapıyor, çocuğu ateşlenen, böbrek taşı düşüren, düşüp kolunu bacağını kıran herkes beni buluyordu. Ben de tabii kıramıyor. Eş dosta elimden geldiğince yardım ediyordum. Açıkçası rahmetli babaannem de bir şifacıydı. Kırık çıkıktan anlar, şifalı otlarla tedavi uygulardı. Ben de ondan öğrendiklerimle tıbbi eğitimimi bir araya getirince insanlara tedavi konusunda bayağı bir yardımcı olabiliyordum. Ailemi kaybettikten sonraki yıkımdan sonra derde derman olduğumu görebilmek açıkçası bir parça da olsa hayata bağlamıştı beni. Yani yarı hekimlik bana da iyi gelmişti. Bu durum böyle varıp giderken ünüm çevre köy ve kasabalarda yayılmış, babadan kalma eski ev adeta bir muayenehaneye dönüşmüştü.
Yoğun çalışmış olduğum bir gün akşam on bir civarında uykuya dalmıştım. Kendimi ilginç bir rüyanın içinde bulmuştum. Hayatımda hatırladığım kadarıyla en net rüya buydu diyebilirim. Rüyamda saat gece vaktiydi ve kapım oldukça sert bir şekilde çalınmıştı. Biraz da derman bulmak için geldi sanırım diyerek yataktan fırlayıp kapıyı açtığımda karşımda seksen yaşlarında bir adam vardı. Değişik görüntüsü olan, Allah affetsin biraz da çirkin olan bu adam bana doktor sen misin diye sordu. Evet, buyurun diye cevap verdiğimde hazırlan, gidelim dedi. Belli ki bir telaşesi vardı. Bizim ilçenin adamıdır, ne olacak diyerek otlarımın, sağlık malzemelerimin olduğu çantayı alıp üstüme bir ceket takıp evden çıktım. Ben arabayla gideceğimizi düşünürken ihtiyar adam bahçenin dışındaki ata doğru yönlenip bindi ve arkasına binmem için bana da el uzattı. Tuhaftı ama yine de küçük yerde olabilirdi tabii ki bu. İhtiyarın arkasına ata bindim ve yola koyulduk. Yaklaşık yarım saat dört nala at sürdükten sonra ihtiyara seslenip daha var mı mesafe? Hem nereye gidiyoruz? Gittiğimiz yönde bir yerleşim yeri yok dedim. İhtiyar bana cevap bile vermeden ıssız bir dağın tepesine doğru sürmeye başladı. Etrafta börtü böcek sesi dışında hiçbir ses yoktu. Acaba bir orman bekçisi yahut oduncu falan mıydı bu adam? Biraz daha gittikten sonra dağın iyice zirvesine gelmiş gibiydik ki adam atı durdurdu ve indi. Ben de inip hayrola buraya beni niye getirdin amca diye sordum. Eliyle takip et gibi bir işaret yaptı. Amca ne oluyor? Sen kimsin hele dedim. Takip et doktor diye söyledi. Sesi çok daha kalındı ve sinirli geliyordu. Allah Allah diyerek adamı takip ettiğimde büyükçe bir kuyunun yanına geldik. Ben şaşkınlıkla neler olduğunu anlamaya çalışırken kuyunun içindeki merdivenden birkaç kişinin yukarı çıktığını sezdim. Bunlar bana bir şey yapacaklar belli ki düşüncesiyle arkama dönüp kaçacaktım ki ihtiyar bekle diye bağırdı. Ama nasıl bir bağırma. Sanki yer gök onun sesiyle inledi. Benim de içim titremişti. O kuyudan çıkanlar da ihtiyarın yanına dizilmişti ki bana kuyudan aşağıya inmem gerektiğini söylediler. Benden kalabalıklardı. Bu dağ başında onlar ne dese yapacaktık el mahkum. Dediklerini yapıp aşağıya doğru inmeye başladım. Yaklaşık yirmi metre yüksekliğinde olan bu kuyunun içindeki merdivenden aşağıya zar zor inebilmiştim. Alt tarafa doğru baktığımda oranın aydınlık olduğunu gördüm. Benle birlikte diğerleri de indi. Aşağı kısımda çevreme baktığımda gözlerime inanamadım. Burası adeta kendince bir yaşam alanıydı. Yaklaşık on top sahası büyüklüğünde olan bu yerin çehresi meşaleye benzer, duvarlara asılmış ateşlerle aydınlatılıyordu.
Bu yerin köşedeki bir kısmı adeta bir hayvan kesimhane yeri gibiydi. Şöyle ki yaklaşık on on beş metre yükseklikte hayvan kemikleri yığılmış. Yanına koyun, keçi, dana gibi hayvanların bağırsakları ve sakatatları yayılmıştı. Kendimi bir korku filminin setinde gibi hissedip çevreye ürkek bakışlar atıyordum ki ihtiyar yine onu takip etmemi söyledi. Bu yer altındaki büyük şehrin orta kısmına doğru birkaç dakika yürüdükten sonra ihtiyar yere önce büyük bir üçgen, daha sonra da yıldız gibi bir sembol çiziyordu ki yanındaki diğer adamlar başka bir yöne doğru hareketlendi. Ben adeta ağzım açık şekilde bu rüyanın gerçekçiliği hakkında düşünüyordum. Az sonra o giden adamlar yanlarında inleyerek seke seke gelen bir domuz getirdiler. Bu domuza dikkatli baktığımda karın kısmında tüfek fişekleri olduğunu gördüm. İhtiyara dönüp ne yani domuz tedavi etmem için mi beni getirdiniz diye sertçe sordum. O da bana sertçe yap dedi. O domuzu çizilen sembolün tam ortasına getirdiler. Ben hala alık alık bakarken ihtiyar tekrar yap dedi. Diğer iki adam da domuzu tutuyorlardı. İhtiyara tamam yaparım ama beni sağ salim evime bırakacaksınız dedim. Başını tamam der gibi salladı. Bu yaban domuzu karnından vurulmuş, görebildiğim kadarıyla saçma yedi parçaya dağılmıştı. Tedavi ekipmanlarımı çıkarıp bir insan hastaymışçasına hassasiyet ile saçmaları tek tek çıkarmaya başladım. Otlarımla hazırladığım iyileşmeyi hızlandıracak macunu yaralara sürdüm ve sardım. Artık durumun absürtlüğünü sorgulamadan beni götürün evime, işim bitti dedim. Bunu der demez, İçerisinde bulunduğum sembolün etrafını, bulunduğum o tuhaf mekanın her yerinden, çukurlardan çıkan bir metre boyundaki yüzlerce tuhaf varlık sardı. Bunlar belli ki o mekanın sahibi cin ve cinnialardı. Ayakları bedenlerine göre çok çok uzun ve kıllıydı. Ben içimden dua etmeye başladım. Sanırım canımı alacaklardı. İşim bitikti. Sonum gelmişti artık. Ben gözlerimi yummuş, ecelin gelmesini beklerken o varlıkların aynı anda tek bir ses çıkardıklarını gördüm. Gözlerimi açtığımda etrafıma daire olup ellerini göğüslerine koyup diz çöktüklerini fark ettim. Adeta bana minnet göstergesinde bulunuyorlardı. Beni evden alan ihtiyar bana doğru yaklaştı. O da diz çöktü. Ben bu manzara karşısında ne yapacağımı bilmez vaziyette dururken en iyisi onlar gibi yapayım dedim. Ben de elimi göğsüme koydum. Onları selamlar gibi yaptım. İhtiyar gidelim doktor dedi ve adımladı. Ben de malzemeleri alıp onu takip ederek kalabalığın içinden sıyrılıp merdivenlerden yukarıya doğru çıktım. Son bir kez kuyudan aşağıya baktım. Bu kuyunun altında bir cin şehrinin olması tüyler ürperticiydi. İhtiyar ata doğru ilerledi. Ben de arkasına bindim. Sormak istediğim onlarca soru vardı tabii ki ama cevaplamazdı.
Ben at üstünde bunları düşünürken altımızdaki atın olağan dışı bir hızla ilerlediğini fark ettim. Sanki zeminde koşmuyor, yerden birkaç metre yükseklikte süzülüyordu. Giderkenki zamanın onda birlik bir süresinde geri dönmüştük. Attan inerken ihtiyar da benimle birlikte indi. Boğuk ve ürkütücü sesiyle "Doktor, sağ ol" dedi. Daha sonra bana bir kağıt uzattı. Ben yok, istemiyorum bir şey diye söyledim ki kağıdı benim ceketimin cebine doğru soktu. Daha sonra o ihtiyar görünümüne göre çok hızlı bir şekilde ata binip oradan uzaklaştı. Tüm bu yaşadıklarımın etkisiyle kendimi hızla yatağıma attım. Hiçbir şey düşünmek, sorgulamak istemiyor, sadece uyumak istiyordum. Üstümü bile değiştirmemiş, çoraplarımı ve ceketimi çıkarıp öylece uykuya dalmıştım. Rüyamın içinde tekrar uykuya dalmak için uzanmıştım yani. Sabah olup gözlerimi açtığımda bu rüyayı aynı bahsettiğim şekilde, hatta daha detaylı bir şekilde hatırlıyordum. Yatağın içinde kendi kendime ne kadar ilginç bir rüyaydı. Adeta bir film gibi. Kare kare zihnimde diye düşünürken büyük bir şok yaşadım. O an üstümde pijamaların değil, dışarı kıyafetlerimin olduğunu gördüm. Aman Allah'ım, bu nasıl olabilirdi? Hışımla kendimi yataktan atıp kapının arkasındaki çiviye asılmış olan ceketimin cebini kontrol ettim. Ceketimin cebini kontrol ettiğimde yüksek tansiyon sebebiyle şakağımın attığını, enseme müthiş bir ağrı girdiğini hissettim. Alnımdan akan terler dudaklarımın yanından akıp gidiyor, kurumuş dudaklarımı iyice yakıyordu. Bu yaşananlar gerçek olamazdı. Ben dün gece bir cin şehrine götürülüp oradaki bir kabile içinde bir domuzu tedavi etmiştim. Aman Allah'ım. Halbuki rüya gibiydi. Fakat demek ki değilmiş. Tabi insan beyninin yanılsamalarından biri de buydu. Kişi eğer hayatının olağan akışı dışında bir yaşantıya girmişse bu durum ona rüya gibi gelebilir. Çünkü kişi rüyada da bilinçaltının savurgan rahatlığı sayesinde sürekli olağan dışı şeyler yaşar. Bu sebeple gerçek hayatta da yaşanılan farklı bir olay rüya gibi algılamasına sebep olabilir insanın. Hele ki bir de bu durum uykudan kalkılıp yaşanmışsa, umarım yaşantım bu şekilde kalır, bana musallat olmazlar diye düşünürken bir yandan da ceketimin cebinden çıkan kağıdı inceliyordum. Sanki bu bir haritaydı. Üzerinde belli çizimler ve semboller vardı. Bunu bana niye vermişlerdi ki? Kağıdın arkasını çevirdiğimde Latin alfabesiyle yazılmamış bir yazı gördüm. Yaklaşık bir satır bir cümle vardı. Altında da sanki yazanın kim olduğunu belirtmek için küçük bir yazı daha bulunuyordu. Allah Allah, bu neydi şimdi?
Gerçekten şaşkınlık içindeydim. O gün akşama kadar geceki yaşananları düşünüp haritaya benzeyen bu kağıdı inceledim. Arkasında yazan şey muhtemelen bir şifre ya da semboldü. O yazıyı becerebildiğim kadar başka bir kağıda yazdım. Bir süre beklemek iyi olacaktı ancak merakım da içimi gıdıklıyordu. Neydi bu yaşadıklarım? Ceketimin cebine konulan bu kağıt. Yaklaşık dört beş gün geçmişti. Ne hayvanlarla ne de gelen hastalarla fazla ilgilenemiyordum. Aklım hep kağıttaydı. Dayanamayıp yazılanın ne anlama geldiğini öğrenmek için bir çabaya girdim. Yaptığım iş nedeniyle bulunduğum çehrede bir çevrem vardı sonuçta. Eşe dosta danışarak bir ilaç için bir tarif olduğunu, fakat yabancı dille yazıldığı için okuyamadığımı, bunu kimin okuyabileceğini sordum. Bana yaşadığım kasabadan yedi sekiz kilometre uzaklıkta Çalıklı köyü olduğunu, orada Abdülhey Hoca bulunduğunu, kendisinin alim olup birçok dil bildiğini, ayrıca büyü ve muska bozup hava silminde kendini geliştirdiğini söylediler. Anlaşılan Abdülhey Hoca'ya gitmekten başka çare yok gibiydi. Birkaç gün sonra önce ilçe merkezine gidip daha sonra Abdülhey Hoca'nın olduğu Çalıklı köy dolmuşuna bindim. Köyün girişinde çocuklara hocanın evini sorduğumda hemen gösteriverdiler. Ben de hocanın tek katlı evine doğru yürüdüm. Kapıyı çalıp selam verip içeri girdim. Beni kızı ya da gelini karşılamıştı. Boş bir odada biraz bekledikten sonra içeri Abdülhey Hoca girdi. Kendimi tanıttım evvela. O, doktor bey, biz sizin adınızı duyduk ancak tanışmak bugüne nasipmiş dedi. Sohbet, muhabbet derken kahveler gelmiş. Hoca tablasından çıkardığı tütünle kalınca bir sigara hazırlamış. Bana ikram etmiş fakat kullanmadığımı söyleyince kendisi keyifle yakmıştı. Tanıştık, hasbihal ettik. Şimdi anlat hele, hangi rüzgar attı seni buraya? Çekile sıkıla çevrilmesi gereken İbranice olduğunu düşündüğüm birkaç cümle var. Anlar mısınız dedim. Ver hele bakalım doktor bey. Cebimden harita gibi olanı değil, kendim yazdığım yazının kopyası olan kağıdı çıkarıp hocaya uzattığımda kağıdı biraz inceleyip kötü bir kopya olmuş bu doktor oğlum. Sen bana aslını göster ki sana yardımcı olayım dedi. Babacan tavrından dolayı çok da çekinmeden el mahkum diyerek orijinalini, yani o geceki ihtiyar adamın bana verdiği kağıdı uzattım hocaya. Arka tarafındaki yazıya göz gezdirdikten sonra hızlı bir şekilde ön tarafını çevirip harita kısmını incelemeye başladı. Birkaç saniye uzun uzun baktı ki, doktor oğlum, bu çok eski bir İbranice, bunu benim anlamam mümkün değil.
Nereden bulduğunu sorup seni yormak yahut ben hakkında farklı düşünmene sebep olmak istemem. Bunu sorabileceğim bir alim var. Dilersen üç gün sonra gel. Tam ne yazdığını öğrenip sana söyleyeyim. Sen bu çevredeki herkese Allah rızası için iyilik yapıyorsun. Biz de sen için elimizden geleni yapalım dedi. İnce düşünceli bu adamın ikna edici konuşması beni tavlamıştı. Peki hocam, üç gün sonra tekrar gelip sizden ne yazdığını öğrenirim dedim. Hoca ile vedalaşıp sonra evime döndüm. Acaba ona bu haritayı vermekle iyi mi yapmıştım? Kocaman adam, hoca, alim, tutup bir sıkıntı çıkarmaz herhalde diye düşündüm. Fakat üç gün nasıl bekleyecektim şimdi? İçim içimi yiyordu fakat bir şekilde zaman geçmiş. Abdülhey Hoca'nın yanına gitme vaktim gelmişti. Tekrar ilçe, oradan Çalıklı Köyü derken hocanın evine varmıştım. Kapıyı yine aynı kadın açmıştı. Hoca içeride mi diye sorduğumda Abdülhey Hoca'nın iki gece evvel musallata uğrayan bir gence yardım etmek için evden ayrıldığını fakat hala geri dönmediğini, kendilerinin de endişeli olup jandarmaya haber verdiklerini söyledi. Allah Allah, koca adamın başına ne gelmiş olabilirdi ki? Acaba benim harita ile falan bir ilgisi olabilir miydi bu durumun? Hayretlik bir durumdu ama yapabileceğim hiçbir şey yoktu ki. Tekrar evime dönüp kendi işlerimle ilgilensem de aklım hep diğer mevzudaydı tabii. Geceye kadar bunu düşünüp yatağıma uzandığımda da zihnimde hep bu sual vardı. İçim geçmiş, uyumuşum. Gecenin ilerleyen saatlerinde kapım üç defa yavaşça çalındı. Tedirgin uyumuşum ki hemen uyanıverdim. Endişeli bir şekilde kapıyı açtığımda karşımda o geceki ihtiyarı gördüm. Daha doğrusu ihtiyar kılığındaki cini. Arkasında yine o günkü atı duruyordu. Korku dolu gözlerle bakarken bana bir kağıt uzattı ve "Doktor, yazıyı çöz, mükafatını al" dedi. Sonra da ağır adımlarla dönüp gitti. Bu kağıt benim Abdülhey Hoca'ya verdiğim haritaydı. Ancak kağıdın üzerinde, köşelerinde küçük küçük adeta kan lekeleri vardı. Eyvah eyvah. Abdülhey Hoca'ya bir şey mi olmuştu yoksa? O gece sabaha kadar uyumamıştım. Neydi bu yaşadıklarım? Hocaya ne olmuştu? Tabii çok geçmedi ki kokusu çıkacaktı mevzunun. Abdülhey Hoca bizim kasabada benim evime üç dört kilometre mesafedeki bir tepenin içinde bulunan orman gibi bir korulukta ölü olarak bulunmuştu. Vahşi bir hayvan parçalamışçasına yaralar varmış cesette. O zaman benim haritadaki kan damlaları hocaya aitti. Taşlar yerine oturmuştu. Muhtemelen ben hocaya bu haritayı götürdüğümde ne yazdığını orada okumuş, bana okuyamıyorum diye numara yapmış, haritadaki sembolleri takip ederek koruluğa kadar gidip hazineyi çıkartmaya çalışmıştı. Ancak ihtiyar ve diğerleri, yani o cücemsi cinler buna izin vermemişlerdi.
Abdülhey Hoca ise nefsinin kurbanı olmuştu. Peki şimdi ben ne yapacaktım? Hem yazıyı da çözememiştim ki. Gidip ben çıkartmaya çalışsam benim de sonum benzer olabilirdi. Tabii bir ay bu şekilde düşündüm ama tadım tuzum da yoktu. Hem korkuyor hem heyecanlanıyor. Bazen de iştahım kabarıp ihtiyarın mükafat dediği şeyin ne kadarlık bir maddi değere sahip olduğunu düşünüyordum ki bir gece yine kapım çalındı. Gelen aynı şekilde o ihtiyardı. Doktor, fazla vakit kalmadı. Şifreyi çöz, mükafatını al dedi ve gitti. Bunu derken biraz da tehditkar bir tavrı vardı sanki. Evet, harekete geçmeliydim. Hem ben de rahat değildim ki zaten. O yıllarda cep telefonu tek tük vardı. Bilgisayar evlere yeni yeni giriyordu. Fakat bizim kasabada henüz kimse sahip değildi. Kahveye gidip telefonla üniversiteden bir arkadaşıma ulaştım. Benim için bir şekilde bu çeviriyi yapıp yapamayacağını sordum. Tabii ki ne demek, bana mail at dedi. Pekala deyip ilçe merkezinde bir internet kafeye gidip kendi yazdığım kopyayı tarattım. Onu mail olarak arkadaşıma yolladım. Üç gün sonra arayacağımı söyledim. Üç gün sonra tekrar kahveye gidip arkadaşımı aradığımda bana yazda şunların yazdığını söyledi. Haritadaki üçgen senin evin, yılan koruluktaki akan nehir, yıldız ise mükafatın. Bizler ne iyiliği ne de kötülüğü karşılıksız bırakmayız yazıyor. Altında ise yazanın imzası gibi Musabbar yazıyor dedi. Arkadaşıma çok teşekkür edip telefonu kapatacaktım ki oğlum bu nedir diye sordu. Ben de gülerek ya bizim kasabalının işleri işte, benden rica ettiler ısrarla. Ben de sana sordum. Önemli bir şey değil deyip arkadaşımla vedalaştım. Hemen tekrar internet kafeye gidip arama motoruna Musabbar yazdım. Karşıma direkt Musabbar cin kabilesi çıktı ve bilgi olarak şunlar yazıyordu. Bu kabile içinde yaşayan cinler mağarada yaşamaktadırlar. Kayalık olan bölgeler onların tercihleri arasında yer alır ve boyları doksan santimdir. İnsanlardan pek fazla hoşlanmayan cin türleri arasında yer alırlar. Hızlı şekilde ve toplu bir şekilde hareket ederler. Aile bağları güçlü olan Musabbar kabileleri topluca saldırıda bulunur. Gördüklerim, duyduklarım şaşırtıcı şeylerdi. Ben o gün Musabbar cinlerinin şehrine gidip onlara yardım etmiş ve onlar da bana bir harita ile karşılık mı vermişlerdi? Madem tüm bunlar yaşanmıştı, ben de gidip mükafatımı alacaktım. Artık son kararım buydu. Evvela dağlardan, koruluktan ot toplar gibi yapıp bölgeyi keşfetmiştim. Haritayı inceleyerek definenin nerede olduğunu çözmüştüm. Define oradaki en büyük ağacın altında olacak şekilde gözüküyordu haritada. Artık tüm hazırlıklarım tamamdı. Bu gece kimseye görünmeden gidip defineyi çıkaracaktım. Usulca kazmam ve küreğimle birlikte koruluğa doğru ilerledim. Uzun bir yürüyüş sonrası gece yarısına doğru varmıştım ağacın altına.
Fenerimi ağacın dallarının arasına sıkıştırıp önümü aydınlatmasını sağladım. Kazmayı elime alıp ilk darbeyi vurduğumda yer yerinden sallanıyor. Kalbim ise ağzımın içinde atıyordu adeta. Ama korkuma hükmetmeye çalışıp genişçe kazmaya devam ettim. Asla durmadım. İyice kazmış, neredeyse bir mezar derinliğine getirmiştim ki çukuru. Üstümden büyükçe bir şeyin geçtiğini fark ettim. İrkilerek bunun ne olduğuna baktığımda bir akbaba olduğunu gördüm. Akbaba gidip ağacın bir dalına kondu ve adeta beni izlemeye başladı. Onunla göz göze gelmemeye çalışıp kazmaya devam ettiğimde kazmanın ucunun tahta gibi bir şeye vurduğunu fark ettim. Sanırım bu aradığım şeydi. Daha dikkatli kazıp kazmanın değdiği tahtanın etrafını genişlettiğimde bunun bir sandık olduğunu anladım. Hızla hareket ederek onu yerinden çıkardım. Elime alıp içinde bulunduğum çukurdan dışarı çıktığımda akbabanın da hala dalda olduğunu gördüm. Aldırış etmeden çukuru kapadım. Malzemelerimi toplamıştım. Artık bu ufak sandığı açıp içinde ne olduğuna bakacaktım. Elimle tozunu kirini temizleyip heyecanla açmak için hareket ediyordum ki hemen arkamdan hırlama sesi gibi bir ses geldi. O an bayılacak gibi olsam da fenerimle birlikte arkama döndüm ki karşımda sırtlana benzeyen tam üç tane yırtıcı hayvan vardı. Çakmak çakmak parlayan gözleriyle bana saldırmak için gardlarını alıyor gibiydiler. Aman Allah'ım, sonum gelmişti sanırım. Abdülhey Hoca'nın da cesedinin yırtıcı bir hayvan tarafından parçalanmışçasına bulunmasının sebebi bu karşımda duranlardı sanırım. Onlar tabii ki birer sırtlan değildi. Bu yırtıcı hayvanın kılığına girebilen cinlerdi. Pusuya düşmüştüm besbelli. O üç sırtlanın arkasında biri ya da bir varlık kahkaha atarak geldi. Bu cin şehrindekilerden değildi. İki metre uzunluğunda, kıllı, geniş yapılı, aşırı büyük ayakları ve elleri olan bir varlıktı. Boğuk sesiyle, siz insanoğlu, ne zaman nefsinize hakim olacaksınız ha? Senden önce gelenin akıbetini duymadın mı? Hangi cesaret ile gelebildin? Nasıl bize ait olanı alabileceğini düşünebildin? Anlat bakalım Ademoğlu diye bağırdı ve iğrenç bir şekilde gülmeye devam etti. Önündeki üç yırtıcı da hırlamalarının dozunu giderek artırıp üzerime doğru gelmeye başladıklarında ben de kelime-i şehadet getirmeye başladım ki arka tarafımdan bir gümbürtü koptu. Hızlıca arkama baktığımda yüzlerce domuzun tozu dumana katarak bana doğru geldiğini fark ettim. Koşarak ağacın gövdesini kendime siper ettim. O domuzlar sırtlanlara öyle bir saldırmışlardı ki vurdukları kafa darbeleriyle hayvanlar oradan oraya savruluyordu. Her bir darbede de kıvılcım benzeri bir ateş çıkıyordu. Domuzlar daha sonra bana seslenen o varlığa da vurmaya başladılar. Aynı yaptığım araştırmadaki gibi Musabbar toplu bir şekilde saldırıda bulunmuştu. Eşsiz bir manzaraydı.
O üç yırtıcı ve uzun boylu varlık yok olmuşlardı. Domuz kılığındaki musabbar geldikleri hızla koşarak ortadan kayboldu. Etrafı da tekrar korkunç bir sessizlik sardı. Ben az önce nasıl bir şeye şahit olmuştum. İnanılmazdı bu. Sandık hala benim bıraktığım yerde duruyordu ki bu sefer dört nala bir at sesi duyuldu. Gelen o ihtiyardı. Atından inip sandığa doğru yürüdü. Sandığı eline alıp bana doğru getirdi ve uzattı. Doktor, bu mükafatın biz ne iyiliği ne de kötülüğü karşılıksız bırakmayız dedi. Tekrar atına binip oradan uzaklaştı. Ben de sandığı ve malzemelerimi alıp evime doğru yol aldım. Başka bir kabile tarafından korunan bir defineyi musabbar sayesinde çıkarabilmiştim. O gün domuz kılığında kurtardığım cin için böyle ödüllendirmişlerdi beni belli ki. Tabii tüm bu yaşadıklarımın travmasını atlatıp sağlıklı düşünebilmem biraz zaman almıştı ancak sandığın içinden çıkan inanılmaz servet yeni bir hayat kurmamı kolaylaştırmıştı. Yaklaşık bir yıllık bir süre zarfında sandıktan çıkanları ağır ağır paraya çevirdim. Birkaç yıl sonra eşimle tanışıp evlendim. Şu an başka bir ilde sadece hobi maksatlı bazı işler yaparak yaşıyoruz. Gariban olarak geldiğim, daha sonra ailesiz kaldığım şu hayatta olaylar ilk defa benim lehime olacak şekilde gelişmişti. Belki de ihtiyar cinin mükafat diye bahsettiği bu hazine o zamana kadar verdiğim diyetlerin karşılığında yaratıcı tarafından gönderilmiş bir armağandı. Bilinmez. Hikaye bitti dostlarım. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.